Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle peyote çalışacağız. Peyote bileklik nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Ben bir çalışma yaptım arkadaşlar. Şöyle nazar boncuklu göstereyim. Şimdi bu bilekliğin aynısından bir kez de sizlerle beraber yapmak istiyorum. Arkadaşlar bilekliğimize baktığımız zaman şöyle yol yol aşağıya doğru e, uzanan boncuklarımız var. Bir de diğer taraftan şöyle arkadaşlar tuğla örüntüsünde e, üst üste geçmiş <laughs> yollar görüyoruz. Bunun takibi sizin kafanızı karıştırmasın. Böyle zor gibi görülebilir bakıldığında ama çok detaylı anlatacağım. Dikkatle dinlerseniz hiç zor değil. Şimdi başlarken kaçlı başlayacaksınız? Bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıra yolumuz var şöyle aşağıya doğru. Altılı bileklik arkadaşlar. Bilekliğimizi yaparken arkadaşlar boncuklarımızı dizeceğiz. Bir atlayıp diğerine geçeceğiz. Böyle sanki fermuar dişlisi gibi bunlar birbirine oturacak. Çok güzel olacak. Pinterest'te çok farklı modeller de var arkadaşlar. Böyle otuz altılı, yirmi dörtlü etnik böyle kilim desenler inanılmaz. Bunu öğrenelim hızlıca arkadaşlar. Masama geçiyorum, bakalım nasıl yapıyorum ben bu bileklikleri. İpimi iğneme geçirdim arkadaşlar. Şimdi altı boncukla başlıyorum. altı sıra demiştik zaten. Ee, zemin rengim lacivertle. iki, dört, beş, altı. Şöyle aşağıya doğru boncuklarımı alıyorum. Biraz da alttan ip bırakıyorum arkadaşlar. Sonra çünkü boncukların arasından geçeceğiz. Daha sağlam olması için. Şu şekilde tutuyorum. Şöyle arkadaşlar. Bir tane boncuk aldım. Bakınız ilk boncuğu atlıyorum. İkinci boncuktan geçiyorum şöyle. Şöyle duracak. Sonra bir boncuk alıyorum. Tekrar arkadaşlar önümdeki boncuğu atlıyorum. Diğerinden çıkıyorum. Sonra yine bir boncuk alıyorum. Önümdeki boncuğu atladım. Diğerinden geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi arkadaşlar şu iki ipi birbirine bağlıyorum.
Evet, dediğim gibi daha sonra bu kalan ipi işimiz bittikten sonra boncukların arasına yürütüp kaybedeceğiz. Şimdi devam edelim diğer sıraya. Bu şekilde tutuyorum. Bir boncuk alıyorum. Bakınız, şöyle çıkıntıda olan boncuklardan geçeceğiz bundan sonra. İlk önümdeki boncuğa giriyorum. Tekrar bir boncuk aldım. Tekrar hemen gördüğüm çıkıntıda olan boncuğa girerek yeni boncuğumu yerleştiriyorum oraya. Şöyle bir boncuk daha alıyorum. Bunu da yerleştiriyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Sonra şöyle işimi çeviriyorum. İp uzantım aşağıda. Tekrar arkadaşlar bir boncuk alıyorum. Gördüğüm çıkıntıda olan boncuktan geçiyorum. Bu şekilde boncuklarımı yerleştiriyorum. Şöyle birkaç sıra böyle yapıyorum. Sonrasında desene geçeceğim. üç sıra ilerledim arkadaşlar. Şimdi elimdeki örneğe bakıyorum. Gümüş, lacivert, lacivert birbirine denk gelen boncuklara bakarak devam ediyoruz. Şöyle arkadaşlar, şimdi diğer sıraya geçiyorum. Bakalım oradaki rengimiz neymiş?
Evet, ilk
İlk rengimizi oluşturmuştuk. Gümüş, lacivert, lacivert. Sonraki sıraya geçtiğim zaman arkadaşlar yine zemin rengimi oluşturuyorum. Lacivert, lacivert, gümüşle devam ediyorum. Şöyle çaprazlamasına gidecek şu kısım.
Şimdi diğer sıraya bakalım. Bu kısmı ekledik. Şimdi yeşile geçiyoruz. Bakınız. Yeşil, gümüş, lacivertle devam ediyorum. Tekrar göstereyim. Şu ikinci sıraya yaptık. Yeşil, hemen yanındaki gümüş, üstündeki yani ve lacivert. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar yine şablonumuza. Yeşil boncuğumuzu ekledik. Şimdi lacivert, gümüş, yeşil. Şu şekilde işimi çeviriyorum. Bakalım nerede kaldık? Mavi, yeşil ve gümüş. Umarım net görünüyordur. Ben bu videonun sonunda sizin görebileceğiniz şekilde bu yaptığımız çalışmayı net bir şekilde çekip oraya ekleyeceğim. Oradan da ekran görüntüsü alıp yine aynı bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi devam edeceğiz. En son mavi boncuğu ekledik. Evet. Lacivert, yeşil, mavi ile devam ediyorum.
Evet, şimdi beyazlara sıra geldi. Beyaz, mavi, gümüş. Sonra arkadaşlar lacivert, yeşil, beyaz. Sarı boncuk ekliyorum. Ben bunu turuncu kullanacağım bu çalışmada. Turuncu, mavi ve gümüş yapacağız. Şimdi arkadaşlar turuncu boncuğumuzu ekledik. Bizim bu nazar boncuğumuzun tam orta kısmına e, geliyordu. Bundan sonraki aşama daha kolay. Çünkü renk kombinasyonu e, şuradan hızlıca bakarak ilerleyebileceğimiz şekilde. Şöyle laciverti alıyorum. Şöyle yani. Turuncunun hemen yanında beyaz kullanmıştık ya. Sonra mavi, yeşil. Buradaki işlemi buraya uygulayacağız. Ne yapmışız şimdi? Zemin rengimle devam ediyorum. Bakınız ipimin çıktığı boncuktan başlayacağım. Şöyle e, sola doğru aynı şekilde renklerimi ekleyerek devam edeceğim. Lacivert, yeşil, beyaz. İşimi çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Yine buradan devam ediyorum. Beyaz, mavi, gümüş rengi alacağım. İşimi yine çeviriyorum. Bakıyorum arkadaşlar nerede kaldık? Şu kısmı yaptık. Şimdi buradayız. Zemin rengim lacivert, yeşil ve mavi.
Şimdi arkadaşlar bir buçuk ay kadar zaman geçmiş. İnanamıyorum. O gün bitirememiştim. Planladığım gibi gitmedi maalesef. Şimdi devam edelim işimize. E, lacivert, yeşil ve mavi ekleyeceğiz. Laciverti eklemiştik. Tekrar işimi çeviriyorum. Bakalım nerede kaldık? Şimdi bu kısımdayız. Mavi, yeşil, gri ekleyeceğim. Şimdi şuradan takip edebilirim. Ee, şuradaki yeşil kısmındayım. Lacivert, gümüş, yeşil. Devam edeceğim. Sonra buradaki yeşili ekleyeceğiz. Yeşil, gümüş, lacivert. Lacivert ekledim. Tekrar bir lacivert ve sonra gümüş ekleyeceğim. İşimi çeviriyorum. Bakıyorum yeşilin yanında yine bir gümüş var. Gümüş, lacivert, lacivert devam ediyorum. Tekrar çeviriyorum. Nerede kalmışız? Şimdi sonra laciverte devam ediyorum arkadaşlar.
Şöyle desenimiz çıktı arkadaşlar. üç sıra yapacağım böyle lacivert. Sonra başa döneceğim. Yine aynı sıralamayla, aynı renk sıralamasıyla desenimi oluşturacağım. Arkadaşlar şöyle bakınız, boşlukları bıraktım. üç tane boşluk şu kısımda, üç boşluk burada. Şimdi gümüşle devam edeceğim. Gümüş, lacivert, lacivert şeklinde. Önceki çalışmamda dört tane yapmışım bu şekilde. İsterseniz siz bileğinizi sarana kadar devam ettirebilirsiniz. İlk sırayı bitirdim. Şimdi bu kısımdayım. Lacivert, lacivert, gümüş ekleyeceğim tekrar. İşimi çeviriyorum. Bir sonraki rengim. Gümüşün yanındaki yeşil. Yeşil, gümüş, lacivert. Tamam, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sizi sıralamaya bakarak devam edebilirsiniz ya da videoyu başa alıp benim söylediğim şekilde yine devam edebilirsiniz. Ben artık biraz hızlanıyorum. Bitirip geliyorum. Şimdi arkadaşlar bilekliğimizin şu kenar e, uç kısmını göstereceğim. Nasıl kapattığımı, daha sonrasında da asansör kapama yapacağız. Öncelikle ilk gördüğüm boncuktan boş çıkıyorum. Boncuk almadan. Sonra bir lacivert alıyorum.
Tekrar bir lacivert alıyorum. Yine buradan çıkıyorum. İşimi çeviriyorum. Boncuk almadan bir boş geçiyorum. Şimdi bir boncuk alacağım. Bu şekilde arkadaşlar tamamlıyorum. İpimi boncukların arasından yürütüyorum. En son keseceğiz. Şöyle yukarı aşağı biraz ilerleyeceğim. Arkadaşlar daha önce asansör kapama nasıl yapılır diye bir videom vardı. Ee, paylaşmıştım. Bu videonun altına o videonun linkini ekleyeceğim. Ee, bitirdikten sonra oradan bakarak detaylı bir şekilde yapın. Yoksa bu video çok uzayacak. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Eğer sorularınız olursa bekliyorum. Yorumlar kısmına alta yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.